Abi buraya girdik biz de. Daha önce buraya tır girdi mi acaba ya? Bunu sormak lazım yani. Şöyle biraz daha öne alalım da. Kapakları açalım.
Böyle biraz zor çıkarız da. Var mı da? Aa, buradan biz böyle çıkamayız da.
Bir deneyelim bakalım şöyle ya. Can I try?
It's okay?
Maybe. Thank you, bye. Lan arkadaş. Kan ter içinde kaldım yemin ederim ya. Adama sordum, dedim daha önce buraya tır girdi mi? Yok dedi, ilk sen giriyorsun dedi. Dedim abi sağ olasın, içimi ferahlattın gerçekten. Neyse şu evrakları ben bir halledeyim. Sonrasında tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar selam. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu anda 9 numaralı otobanda Münih tarafına doğru gidiyorum. Yüklerimi aldım, evraklarımı aldım. Her şey tamam. Şükürler olsun, sıkıntısız bir şekilde bu yükü de bitirdik. İlk başta izlemiş olduğunuz yük benim ikinci yüküm falandı. Hani yanaştığım, çıkarken biraz zorlanmıştım oradan. O benim ikinci yükümdü. Toplamda 5 adet yük aldım. Gene boşaltma gibi, geçenki videodaki gibi bayağı sıkıntılar çektim ama bu sefer dedim izleyenlere bu sıkıntıyı göstermeyeyim. Yeterince zaten gerildik. Ondan sonra dedim bugün güzel bir sohbet muhabbet edelim. Aslında bu videoyu ben sabah çekmiştim. Bir 30-40 dakikalık video çektim. Sonrasında baktım mikrofonu açmayı unutmuşum. Orada on off tuşu var. On'da bıraktığım zaman, açıkta bıraktığım zaman şeyini yiyor. Pilini yediği için off'a getiriyorum. Gerçekten kötü oldum yani. Bir 40 dakikalık falan bir video çekmiştim. Hepsi boşa gitti. Olsun, gene anlatırız yani, sıkıntı yok. Sohbet muhabbet. Yolda akar gider yani. Zaten çok bir yolum kalmadı. 46 kilometre kaldı. Şimdi dediğim gibi bugün sizlerle pek fazla işte yük boşalttım, yük yükledim tarzında değil de biraz daha sohbet muhabbet edelim istedim.
Aslında sohbetin konusunu soracak olursanız arkadaşlar, hepinizin bilmiş olduğu gibi, hepinizin bana sormuş olduğu gibi iş bulma konuları. Yani o kadar çok mesaj alıyorum ki mesajlardan bir tanesi şu: ehliyetlerimi yeni aldım, nasıl bir yol izlemeliyim? Bu konu hakkında çok soru alıyorum. O yüzden bir açıklık getireyim istedim. Bundan sonra bana soranlar olursa bu videonun linkini direkt atacağım abi. Çok detaylı bir şekilde anlatacağım ben sizlere. Beni izleyenleriniz arasında bu mesleğe gönül verip yapmak isteyenler, bu yoldan ilerlemek isteyenler illaki var. Bunu da dediğim gibi bana mesaj olarak, yorum olarak sürekli belirtiyorsunuz.
Schnell informiert, sicher unterwegs.
Bir burada girmemiştin zaten araya. O da tam oldu. Ben kendi tecrübelerimden bahsedebilirim. Sizin az çok da olsa neler yapıp yapamayacağınızı söyleyebilirim. Yani kesinlikle bu tavsiyelerimi çok bilmişlik olarak değil, benden büyüklere bir kardeş tavsiyesi, benden küçüklere de bir abi tavsiyesi olarak, yani yaşanmışlar olarak kendinize bir pay çıkarabilirsiniz. Dostlar, nereden başlayalım? Bu evrak işlerini hallettikten sonraki döneme gelelim. Şimdi her şey çok güzel. Evraklarınızı aldınız. Tüm her şeyiyle hazırsınız. Zaten işler burada zorlaşıyor. Türkiye'de şirketlerin tecrübesiz eleman alması çok zor. Ya bu kamyon dahil, tır dahil. Tır daha zor çünkü direkt tıra başlamanız açıkçası biraz nasıl denebilir? Riskli mi denir yoksa ya arkadaşlar öncesinde sizin bir ağır vasıta tecrübeniz olması lazım. Ağır vasıtadan kastım herhangi bir market firmalarının, zincir marketlerinin kamyonları, 6 teker, 10 teker, 40 ayak, ne bileyim kargo şirketlerinin kamyonları, bunlar ağır vasıta olarak geçiyor. Siz herhangi bir şirkete gittiğiniz zaman böyle bir tecrübeniz olursa tır şirketlerinde yani size daha olumlu bakma şansları var. Çünkü daha öncesinde ağır vasıta kullanıp bu araçların nasıl bir dikkatle kullanılması gerektiğini az çok bilmiş oluyorsunuz yani kapısına gittiğiniz zaman. Onun için de şuradan başlayabiliriz arkadaşlar. Mesela ehliyetlerinizi aldınız. C var, CE var. Yani tır ve kamyon ehliyetiniz var. İlk başta sizlerin yapacağı şey kamyon şirketlerine gidip kendinizi güzel pazarlamanız mı diyeyim artık. Nasıl doğru olur bilemedim o kelime. Çünkü şöyle bir şey var. Siz oraya şoför olarak gittiğiniz zaman adamın size soracağı şey belli, tecrübe. Çünkü şoför olarak gidiyorsunuz oraya. Herhangi bir tecrübeniz olmadığı için size adam şoför gözüyle bakamaz. Maalesef ki. Nasıl yani ustaya ustalık sertifikası soruluyorsa şoföre de şoförlük deneyimi sorulmalıdır bence.
Bana sorarsanız bu şekilde olması lazım. Çünkü yaptığımız iş çok riskli. Kendi açımızdan da etrafımızdaki insanlar açısından da belli başlı dikkatli önlemlerin ve tedbirlerin alınması lazım. Dediğim gibi ya bunun için de bir eğitim almanız gerekiyor. Türkiye'de o eğitim imkansız olduğu için, yani kurslarda verilen eğitim çok saçma bir eğitim. Ben de kendim kurslarda gördüm yani hocanın tırdan haberi yok, tırın hocadan haberi yok. Öyle bir eğitim veriyor size yani. Ben hocadan daha çok bilgi biliyordum yani şahsen. Dediğim gibi hani Türkiye'de bir eğitim alamayacağınız için, öyle bir sistem, kurs olmadığı için yine işiniz şirketlere kalıyor. Gidip şirketlere şöyle bir fikir sunabilirsiniz. Hani ben aklımdan geçiyordu böyle şeyler sürekli. Ben düşünüyordum. Yapılabilir, yapılmaz değil. Siz bu işe hevesliyseniz şirkete gittiniz. İşte evraklarınızı götürdünüz. Ben diyeceksiniz bu şoförlük mesleğini öğrenmek istiyorum. Yani elinizden gelebiliyorsa beni bir şoförün yanına ücretsiz bir şekilde mesela veya asgari en az maaşla beni başlatabilir misiniz? Veyahut da garajınız varsa garajda işte kamyonları çekme, işte ne bileyim dorse sökme, takma. Bunları yapabilirsiniz. Ya bunları teklif ettikten sonra size bence olumsuz bir yanıt geleceğini zannetmiyorum. Çünkü şirketlerin de böyle işlere ihtiyacı oluyor diye söyleyeyim. Çünkü şirketin de işine gelecek. Ama şu şartı koşmanız gerekiyor. Yani ben mesleği öğrendikten sonra bana bir araç teslimi yapılması gerekiyor. Bunun bence herhangi bir şeyi olmayacak. Sizin yönünüzden eksi bir yönü olmayacak. Çünkü tamam, para almıyor olabilirsiniz. Eksik para alıyor olabilirsiniz. Fazla çalışıyor olabilirsiniz. Ama size katılan tecrübenin haddi hesabı olmayacak. Çünkü yeni başlayan birisinin kazandığı tecrübe, her şey bir tecrübe. Bakın ben kamyona ilk başladım. İlk defa kamyonun üstüne çıktım. Hatta bir arkadaşım bırakmıştı beni. Daha ehliyetin nasıl takılacağını bilmiyorum. Dijital ehliyetin takografa nasıl takılacağını bilmiyorum. Neyse kamyonu aldım. İlk seferinde Samsun'a gidecektim. Ankara'dan yüklemeye gittim. Rampaya yanaştım. Ondan sonra rampaya yanaştım. İşte işimiz bitti. Rampadan çıktıktan sonra kapakları kapatacaktım. Gittim sağdaki kapağı aldım, kapattım. Sonra soldakini kapattım. Rampadaki adam da bana bakıyor. Bu ne yapıyor falan diye yani. Çok saçma bir hareket yapmışım aslında. Ama bilmiyorum neden. İlk önce sol kapak kapanır. Sonrasında sağ kapak kapanır. Ben bunu bilmediğim için orada adam bana dedi ki kardeşim dedi ilk önce solu kapatacaksın güzel bir dille. Sonra sağa kapat dedi. O benim aklıma Girdi direkt. Yani basit bir şey aslında. Çok basit bir şey ama bunu tecrübe etmeden ne videolarda öğrenebilirsiniz ne de kitaplarda, işte ne bileyim sürücü kurslarında size bunu gösterirler. Bunu ancak ve ancak anı yaşayarak öğrenirsiniz. Yani bu şekilde olaylar çok fazla size tecrübe kazandıracak olaylar. Bir tane daha söyleyecek olursam, kamyondan başladığınız zaman belli bir çevre edinmeye başlıyorsunuz. Artık bu tır ve sevkiyat sektörünün içine girip yeni arkadaşlar, abiler, kardeşler tanıyıp siz de kendinize göre bir çevre ediniyorsunuz. Ve sorup soruşturup böyle kendinize uygun bir iş imkanı yakalayabiliyorsunuz. Yani bu şekilde de çok fazla imkanınız var. Yani en ufak basamaktan başlamayı göze almanız lazım. Çünkü merdivenler zıplayarak çıkılmıyor. Hani kendinize göre bir plan yapıp, rota yapıp bunu emin adımlarla yürüdüğünüz zaman elbet bir gün istediğinize kavuşuyorsunuz. Çoğu kişi yazıyor, ben tır ehliyetimi aldım. İşte Hüner'e gelip başvursam veyahut da herhangi bir tır şirketine gidip başvursam beni kabul ederler mi diye soruyorlar. Bu şekilde zor arkadaşlar. Yani maalesef ki zor. Ki bana deseniz ki Umut tavsiye eder misin? Hem sizin açınızdan hem de başkalarının can güvenliği açısından ben tavsiye etmem arkadaşlar. Çünkü bu işte dediğim gibi ilk baştan, en başından öğreneceğiniz o kadar çok şey var ki, yani bu meslekte belki 40 yıllık şoförün bile daha öğreneceği şeyler vardır. Yani ben de o yoldan geçtim. Daha toydum. Hani neyin ne olduğunun farkında olmadan yola çıkıp başka birinin canına malına zarar vermektense abi kendinizi sıkın. En kötü işler de olsa, en düşük maaşlı iş de olsa kendinize tecrübe edinmeye, geleceğe yatırım yapar gibi düşünün yani. O şekilde düşünüp hareket edin. Hüner'in konusu açılmışken size Hüner'den de bahsedeyim biraz. Şimdi o soruyu da çok alıyorum. İşte Hüner Lojistik alım yapıyor mu? Alım durumu nedir falan diye. Yani ben alım kapalı veya açık diye hiç Hüner Lojistik'ten duymadım işte. Arkadaşlar alımı açtık, kapıları açtık, gelin diye bir söz duymadım. Başvuruları tutuyorlar. İhtiyaç dahilinde, ihtiyaç durumunda başvurulardan eleyip, dokuyup adayların arasından seçip haber veriyorlar, çağırıyorlar yani. Bende de öyle olmuştu. Ben gittim eski firmamda çalışırken Güler Nakliyat'ta gittim, başvurumu yaptım. 3 hafta boyunca bekledim. 3 hafta boyunca bekledim arkadaşlar. En son zaten ümidi kesmiştim. Dedim olmayacak herhalde. Başka şirketlere başvuralım. Sonrasında bir gün akşam saatlerinde bir telefon geldi. Dediler işe kabul edildin. Evraklarını hazırlayıp en kısa zamanda işe başlayabilirsin diye bir telefon aldığım zaman dünyalar benim olmuştu. Yani ben çok istiyordum bu şirketi. Ayrıyeten de çabalayıp uğraşıyordum.
Allah nasip etti. Dediğim gibi herkesin bir kapısı, ekmek kapısı illaki vardır. Sizler de boş durmadan koşturup işte orayı arayıp burayı arayıp sorup soruşturup arkadaşlar kendinize bir iş bulmanız lazım ki daha büyük firmalara eli boş gitmeyin. Eliniz boş olduğu zaman mahcup durumda oluyorsunuz. Her ne derlerse desinler kabul etmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden tecrübenizi edinin. Ondan sonra da şirketlerin karşısında daha sağlam durursunuz. Kendinize iş beğenirsiniz. Söz hakkınız olur yani en azından. <sighs> Bak konu dağıldı. Hüner Lojistik diyecektim. Yani Hüner Lojistik'te arkadaşlar alım dediğim gibi gelip başvurun ama yüz yüze olması lazım. Bana mesela diyor ki işte telefonla arasam veya internetten başvuru yapsam olur mu? Nasıl olur diye soruyorlar. Soruyorsunuz yani. Yani bana soracak olursanız arkadaşlar gelip yüz yüze başvuru yapmanız daha olumlu, daha avantajlı olacaktır. Çünkü telefonla pek ciddiye alınmazsınız. Her yerde böyledir. Gidip başvuru yaptığınız zaman sizin gerçekten istekli olduğunuzu, gayretli olduğunuzu görüyorlar. O da bir kriter yani, değerlendirme kriteri. Bugün kahve yok. Bugün yeşil çay var. Vallahi kahve içe içe artık zombi gibi oluyorum yani. Uyku problemi yaşıyorum şu sıralar. O yüzden kahveyi biraz azalttım. Önceki videoda da söylediğim gibi çok zorlu bir dorse oldu benim için. Evrak işleri, adres problemleri, yani yüklemede de başıma geldi. Adresler problemli çıkıyor. Ne bileyim, yanlış oluyor. İşte parsiyel topladığım için yükler sığmıyor. Zaten girdiğimiz yerler görüyorsunuz, izliyorsunuz. Saçma sapan bir yer yani. Çok alakasız yerler oluyor. Kamyonun bile zor girdiği yere biz tır sokmaya çalışıyoruz. Bu zaten ekstra bir insanı geriyor. Yani bir şey olacak korkusu. İşimiz stresli. Yeni başlayanlara yani bunları da göstermek istiyorum az çok. İşimiz çok stresli arkadaşlar. Her ne kadar dışarıdan güzel dursa da böyle işte yol gidiyorsun, açıyorsun müziğini, kahven var. İstediğin zaman duruyorsun, istediğin zaman gidiyorsun. Ama iş başa düştüğü zaman da arkadaşlar inanılmaz derecede bir iş sorumluluğu yüklüyor sizin omuzlarınıza.
Yani o dönemlerde gerçekten zorlanıyorsunuz. Hani gerçekten insanı zorlayan dönemler. Ha, her zaman oluyor mu? Veya sürekli devam ediyor mu? Hayır. Gelip geçici şeyler. Ama işimizin bir parçası. Bunu sakın unutmayın. Yani buradayken hele gurbet elde sizin elinizden tutan veya yardımcı olan kimse yok. Her işinizi kendiniz halletmek zorundasınız. Çıkabilir miyiz acaba? GoPro'nun şarjı bitti arkadaşlar. Ben de durdum, hemen değiştirdim 2 dakika. Yani GoPro'da birkaç sıkıntı çekiyorum. Çok ısınıyor birincisi. İkincisi de sürekli olarak şarjı bitip kapanıyor yani. Ben anlamıyorum nasıl bir şarj mentalitesi var bunun. Şarjına bakıyorum %40, %50 gösteriyor. Tak kapanıyor bir anda. Videonun olur olmadık kısmında kapandığı için rahatsız oluyorum açıkçası. Biraz da korkuyorum. Arada sırada böyle kontrol ediyorum. Hani kapanmış mı, açık mı? Kapandığında ses çıkarıyor zaten ama yine de insan bir tedirgin oluyor. Mesela bugün sabah dediğim gibi size video çektim. 40 dakika konuştum, konuştum, konuştum. Bir baktım ses yok. Mikrofonu açmayı unutmuşum. 40 dakikalık konuşmam boşuna gitti. Böyle kendi kendime konuşarak gittim. Münih'e geldik sayılır. 8 kilometre falan kaldı. Şimdi ben kendi firmamızın deposuna gidiyorum. Orası da böyle Münih merkeze yakın sayılır. Yakınlarında şey var. Allianz Arena var. Çok yakın sayılır. Böyle 1 kilometre ilerisinde falan Allianz Arena. Ben geçen gördüm böyle çok büyük, devasa bir stat. İçine girecektim aslında da bir fırsat bulamadık. Giremedik içine. Ama içine girmek istiyorum yani. Merak ediyorum içini. Bakalım zaman bulursak. Parklar dolmuş hep. Tırlardan geçilmiyor. Yani burada saat 3'ten 4'ten sonra hemen hemen boş park bulamazsınız arkadaşlar. Yani 3'e 4'e kadar işinizi bitirip veya bitiremiyorsanız da pauzaya durmanız lazım. Yoksa kör parklarda veyahut da işte sanayi işlerinde falan yatmak zorunda kalıyoruz.
Yani burada hayat erken başlıyor. Erken de bitiyor. Hem fabrikalar hem de fabrikalara bağlı olarak da tırcılar da bu şekilde. Sabah 5'te 4'te falan sürüşe başlıyoruz genelde. Sonrasında öğlen 4-5 en fazla bu da yani öğlen 4-5. O sürelerde de sürüşümüzü bitiriyoruz yani. Çünkü herhangi bir fabrika açık değil. Zaten yol gitseniz de sabah 5'te başlamışsınız.
Sağa dönün.
Daha ne kadar yol gidebilirsiniz? En mantıklı seçim yatmak oluyor. O yüzden parklarda boş yer bulamıyorsunuz. Bu konuları da göz önüne getirerek plan yapmanız gerekiyor. Pek zannetmiyorum da inşallah boş yer buluruz. Böyle cepler falan var işte. Burası biraz şirketler var burada. İşte antrepolardır, işte ne bileyim kargo şirketleridir falan. Hep böyle tırların girip çıktığı yer burası. O yüzden böyle ceplere falan park edebiliyorsunuz burada. Bir sıkıntı sorun yaratmıyor polis falan. Şu dolap var ya, artık bende böyle fobi oluşturdu. Hep böyle açıkmış gibi geliyor. Böyle kafama bir şey düşecekmiş gibi hissediyorum. Sürekli gözüm oraya gidiyor. Yani videoda size mesela denk geliyor ya bir iki kere. Bana her gün denk geliyor. Böyle bir iki kere kafama oradan bir şeyler düşüyor. Düzgün koyuyorum böyle. Düzgün istifliyorum. Gene düşüyor. Ben anlamadım yani. İnşallah kafayı gözü yarmayız bir gün de. Buraya kadar getirdim bizi. Teşekkür ederiz. Aa, şurası da boştu aslında. Bizim depo şurası bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Bizim araba var bir tane. Ben geçen sefer ileride bir yere durmuştum. Gidelim oraya, belki yer vardır. Yani buralarda biraz zor bulacağız gibi. Bir de burası çok işlek bir yer. Yani şuraya koyduğum zaman tırı bir tarafı dışarıda kalıyor. Ben pek içim rahat etmiyor o şekilde. Yani birisi vurur. Ne bileyim, kimsenin vebaline girmek istemiyorum ya. Güvenli bir yer olsun. İçimiz rahat etsin. Şuradan direkt karşıya geçelim. Orada inşallah vardır. Orada vardır ama orası biraz daha seyrek. Pek fazla yoğun değil yani orası.
Bence şuraya çekebiliriz ya. Burası güzel. Daha önce de buraya çekmiştim. Bir sonraki şeye çekmiştim ama sıkıntı olmaz burada yani. Aynen. Buraya böyle düzlemesine. Bakayım bir kaldırıma çıkmış mıyız?